Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Deysan, Pokemon TV Türkiye'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, TCG Live'a yeni bir event daha geldi arkadaşlar. Daha önce gelen Lapras X event'ının bir benzeri geldi. Venusaur Drop Event diye geçiyor arkadaşlar. Bugün saat 9'dan itibaren başlayan bu event 13 Aralık'a kadar devam edecek arkadaşlar. 13 Aralık sabah 9'da bitecek. Yine solo oyun üzerinden olacak arkadaşlar. Aynen Lapras Event'ında olduğu gibi. Main ödülümüz gördüğünüzde full art bir Venusaur arkadaşlar. Venusaur kartı. Venusaur X değil, normal Venusaur bu. Daha sonra Greninja var arkada. Promo kartlarından çıkabilecek bir Greninja var. Hunt var, Jigglypuff var ve Onix var arkadaşlar. Burada Venusaur kartının Lapras X'teki gibi X olmaması biraz üzmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim kartı. Ama full art olması da bir farklılık, bir farklı bir şey göstermiş. Ayrıca burada Greninja'nın olması, şöyle bakayım var mı burada? Yok. Evet. Greninja'nın olması da çok önemli arkadaşlar. Çünkü su desteğinde Greninja arkadan vuruş yapma özelliğine sahip. Rakibine 20 vuruş yapma özelliğine sahip arkadaşlar. O yüzden Greninja da güzel olmuş burada ama dediğim gibi Venusaur'un X kartının olmaması, düz Venusaur olması biraz kötü olmuş o açıdan. Evet, gelelim şimdi event'ı nasıl yapacaksınız onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bugün event'la ilgili sadece haber videosu olacak. Siz buradan Battle bölümünden soloya girip gördüğünüz üzere Venusaur Drop Event'ı göreceksiniz arkadaşlar. Burada zaten siz oynadıkça görevler açılacak. Yine aynı şekilde arkadaşlar bakın şuradan Guide'a bastığınızda burası zaten size neyin ne olduğunu falan anlatıyor aynı şekilde. Promo packs'lerini de gösterdiğimde de kartlar yine burada görünülebiliyor. Bakayım şuradan kartı büyütemiyoruz. Beginner'a geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bu kartı yeniyorsunuz ve %10 ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam şu ödülü almanız lazım. Expert'e geldiğinizde %100 ihtimalle bu ödülü alacaksınız. Her yendiğinizde arkadaşlar. Şurada yukarıda haklarınız var. Zamana göre bu haklar doluyor. Yenemediğinizde bu haklar gitmiyor. Yendiğinizde bu haklar gidiyor arkadaşlar. Bunun da bilginiz olsun. İsterseniz auto'ya bırakıp onu da yenmeye çalışabilirsiniz. Böyle Lapras Event'ın birebir aynısı bir event gelmiş arkadaşlar. Tek farkı burada Venusaur'un kartı olması arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.